Herkese merhaba. Üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağımız konu acaba ameliyatsız penis uzaması sağlanabilir mi? Penis vakum pompa cihazları ya da penis traksiyon cihazları ile neler yapılmış? Başarılı sonuçlar elde edilmiş mi? Bununla ilgili kısa videomuz olacak. Ee, çalışmamız şu şekilde. iki bin on yılında hastaya penis protezi operasyonu uygulanıyor. Sertleşme bozukluğu olan bir hastaya penis protezi uygulanıyor ve penis protezi ameliyatlarından sonra en önemli sorunlardan bir tanesi penis boyunda kısalmadır. bir ya da iki santim civarında penis boyunda kısalma olabilir. Halihazırda hastanın penisi kısa bir penisse daha da kısalacaktır ve ameliyat sonrası cinsel ilişkide problem yaşayabilir hasta ki hastada da böyle bir olay meydana gelmiş. Hasta ameliyat sonrasında e, ilişkiye girmekte zorlanmaya başlamış e, ve ameliyat yaptığı doktoruna başvurmuş. Ameliyat yaptığı doktoru ve diğer üç tane gittiği diğer doktor da ne yazık ki hastaya bununla ilgili herhangi bir şey yapamayacaklarını söylemişler. Daha sonra hasta başka bir kliniğe gidiyor. O klinikte değerlendiriliyor. Bu arada da devam eden üç dört yıldan beri devam eden libidoda azalma, enerji kaybıyla ilişkili bir durum da varmış hastaya. Bunu da söylemek lazım. Hasta bu şu anda tedavi olduğu kliniğe gittiği zaman e, gerilmiş boyu on santim civarında, e, gevşek halde sekiz nokta bir civarında olduğu tespit edilmiş. Hastaya tedavi planı olarak yapılan plan şu şekilde. Hasta ilk önce dört ay boyunca sadece penis vakum pompa cihazı kullanmış. Günde on dakika ikişer de defa, yani toplam yirmi dakika olmak üzere. Ama dört ay sonra alınan sonuç çok da yüz güldürücü olmamış. dört ay geçmiş aradan sadece yarım santim bir uzama tespit edilmiş. Daha sonra hasta tekrar değerlendiriliyor. Hastanın testosteronun düşük olması nedeniyle hastaya testosteron replasman tedavisi, testosteron terapisi başlanıyor. Aynı zamanda hastaya penis traksiyon cihazı, yani penis vakum pompası cihazının yanına bir de penis traksiyon cihazı ekleniyor ve e, hasta günde sekiz saat, ikişer saatlik sürelerde yirmi dakika ara vererek penis traksiyon cihazında tedaviyi ekliyor vakum pompasıyla beraber. Sonuçta çok da uzatmayalım, on iki ay sonra yaklaşık penis boyundaki uzama iki nokta üç santim olarak belirleniyor. Şimdi bu iki nokta üç santim önemli mi? Bence önemli. Neden? Çünkü hastanın penis protezini, on beş santimlik penis protezini on sekiz santimliğe değiştirme imkanı sağlamış. E, hastanın takipte durumu nasıl peki? Takipte hasta e, daha uzun bir peniste eşiyle çok daha kolay ilişkiye girebildiğini ve eşinin memnuniyetinin arttığını, eşiyle de konuştuğunda cinsel tatminin arttığı tespit edilmiş hastalarda. E, bununla ilgili yapılmış diğer çalışmalara baktığımız zaman e, yirmi bir tane dismorfofobisi olan, Erkek hasta üzerinde yaklaşık on iki ay boyunca yapılmış bir çalışma var. Bu çalışmada da hemen hemen yakın sonuçlar. Gerilmiş halinde bir nokta üç, gevşek halinde de iki nokta bir santim civarında uzama saptanmış burada da. Burada enteresan bir şekilde bu yayında en çok uzamayı daha önce penis uzatma cerrahisi olup da penis boyu uzayacağına tersine kısalan bir hastada penis boyunun en fazla uzaması bu hastada tespit edilmiş. Bu çalışmanın özeti aslında şu: penis traksiyon cihazları, penis vakum pompa cihazları kombine edildiği zaman özellikle penis traksiyon cihazının penis uzatma ihtimali çok yüksektir deniliyor. Ama bu yayında olduğu gibi e, hastanın çok kararlı ve sabırlı ve ısrarcı olması gerektiği şart. Günlük sekiz saat boyunca E, açıkçası herkes penis traksiyon cihazını kullanacak kadar sabırlı olacağını ben asla düşünmüyorum. Bana penis traksiyon cihazı kullanıp da penis boyum uzadı diyen ben bir ya da iki tane hasta gördüm açıkçası. Zor bir durum ve çok dikkatli olması lazım. Çok haşin olmaması lazım. Penise zarar vermeden bunu yapıyor olabilmesi lazım. Ama baktığımız zaman bunu yapan hasta elli altmış yaşlarında hasta ve penise zarar vermeden başarılı bir şekilde yapmış ve cinsel ilişkisini, tatmin seviyesini arttırmayı başarmış. Bu tedavi aynı zamanda testosteron replasman tedavisiyle beraber daha da güçlendirilmiş. Bu tedaviye aynı zamanda penis dokularının yenileyici kök hücre tedavisi, P R P tedavisi ya da penis şok dalgası tedavisi de penis kanlanmasını arttırıcı tedavilerle de desteklenebilir ki zaten burada da öyle yapıyoruz. Dediğim gibi genel olarak bu şekilde eğer sabrı varsa hastanın peniste, penis boyunda iki nokta üç santim, iki buçuk santim civarında uzama sağlayabilir. Bu da zaten penis uzatma cerrahileriyle yapılan sonuçlara hemen hemen eşdeğerde olduğunu söylemek lazım. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılarımla.